OYAK YATIRIM YouTube izleyicileri, haftalık makroekonomik gündemi değerlendirdiğimiz videomuza hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta yine veriler açısından önemli bir haftaydı ee, ve baktığımız zaman önemli veri de enflasyon verisiydi. Burada aylık bazda enflasyonun yüzde dört nokta yetmiş beş geldiğini gördük ki bu da yıllık enflasyonun yüzde elli sekiz nokta dokuzdan yüzde altmış bir nokta beşe taşıdı. Ee, burada alt kalemlere baktığımız zaman eğitim enflasyonu önemli göze çarpan unsur olarak karşımıza çıkıyor. yüzde otuzluk bir enflasyon vardı ki bunun da alt kalemine baktığımız zaman özellikle üniversite harçlarında yıllık bazda yüzde yüz yirmi sekizlik artış enflasyonu ciddi bir şekilde yukarıya çekmiş gibi gözüküyor. Ee, bununla beraber yine ulaştırma enflasyonu çok yüksek geldiğini gördük ki işte benzin fiyatlarının artışları açıkçası bu tarafta enflasyonu yukarı çeken temel unsurlardan bir tanesi olarak gözüküyor ve bu da tabii ki enflasyona ciddi bir şekilde katkı yaptı ve son olarak da gıda enflasyonu yine beklentilerimizin altında gelmesine rağmen aylık bazdaki yıl, e, aylık bazdaki yüzde üç nokta üçlük artış, e, enflasyona katkı yapan unsurlardan birisi oldu. E, burada enflasyonu hizmet ve mal olarak ikiye böldüğümüz zaman açıkçası hizmet enflasyonunun ciddi bir şekilde artış gösterdiğini görüyoruz. Yıllık bazdaki artış yüzde seksen altıları buldu. Ve, e, bunun da en önemli kalemlerinden bir tanesi kira enflasyonu. Bildiğiniz gibi konut fiyatları son zamanda çok hızlı yükseldiği için kira enflasyonu yukarı doğru çekmiş durumda ve hani bu hizmet enflasyonu faiz artışı olsa bile, e, kısa dönemde aşağı gelmeyecekmiş gibi gözüküyor. Hani mal enflasyonu birazcık daha kuru tutabildiğiniz zaman daha stabil bir Türk lirasıyla beraber ki bunu Mayıs ayında görmüştük. E, bu şekilde kontrol altına alabilirsiniz. Fakat hizmet enflasyonunu almak, aşağıya almak çok kolay gözükmüyor. E, bunu A B D tarafına örnek verecek olursak bir buçuk seneden beri faiz artırıyorlar ve son datada bir miktar aşağı geldiğini gördük. Açıkçası, e, hizmet tarafındaki enflasyon sanki iki bin yirmi dördün ikinci yarısından itibaren aşağı gelecekmiş gibi gözüküyor Türkiye tarafında. Özellikle kira enflasyonu aşağı gelmesiyle beraber. O yüzden de hani enflasyon önümüzdeki dönemde kolay kolay Türkiye'de aşağı gelecekmiş gibi gözükmüyor. Ee, burada bizim patikamız yılı yüzde altmış beş nokta üç ile kapatması enflasyonu ve sonrasında Mayıs ayında hızlı bir düşüşle yirmi dört iki bin yirmi dört yılını yüzde otuz altı ile kapatması olacak ki yabancı raporlara baktığım zaman yüzde kırk kırk beş gibi bir enflasyon beklentileri var iki bin yirmi dört için. E, Merkez Bankası'nın tahminine baktığımız zaman onların yıl sonu hedefi yüzde elli sekiz ki iki bin yirmi dört için yüzde otuz üçler civarında yanlış hatırlamıyorsam. Ama bu ay sonunda bir enflasyon raporu olacak. Gaye Erkan da katıldığı bir toplantıda muhtemelen yıl sonu hedeflerinin yukarıya çekildiğini göreceğiz. Bununla beraber e, dış ticaret dengesi geldi Türkiye'de. Öncü data bu Ticaret Bakanlığı'nın açıkladığı. Biliyorsunuz önce ayın başında Ticaret Bakanlığı açıklıyor. Sonrasında TÜİK çok ufak revizyonlarla beraber kesin datayı açıklıyor ama hani Ticaret Bakanlığı'nın açıkladığı data, data açıkçası bize oldukça önemli ipuçları sunuyor.
Burada dış ticaret açığının yıllık bazda yüzde kırk sekiz gerilediğini gördük beş milyar dolara ki burada özellikle ithalatın ciddi bir şekilde hız kestiğini görüyoruz. İhracat tarafında yıllık bazda yüzde sıfır nokta üçlük bir artış var ki küresel talebin yavaşlaması bunun en önemli unsuru. Ama ithalat tarafında yüzde on dörtlük bir azalış var ve bu sadece enerji tarafından da gelmiyor açıkçası. Ee, çekirdek ithalatın da gerilediğini görüyoruz. Hani böyle baktığımız zaman açıkçası dış ticaret dengesinin yavaş yavaş ivme kaybettiğini ve bunun da cari açığa, cari dengeye günün sonunda ciddi katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Ee, genel datalardan bir diğeri imalat P M I'dı. Burada hafif bir artış vardı ama yine kritik elli değerinin altında kaldık kırk dokuz nokta altı ile. Son iki aydır üst üste kırk dokuz gibi rakamı görüyorduk. Daralmayı işaret ediyordu. Yine bu daralmanın devam ettiğini görüyoruz ki bu beklenti aslında bir miktar beklentiyi yansıtan bir endeks. Ee, o yüzden de açıkçası önümüzdeki dönemde sanayi üretimin yine yavaş bir, e, ivmede devam edeceğini düşünmekteyiz. Burada sektörel bazda baktığımız zaman gıda ve ana metal sanayinde bir miktar artışlar söz konusu. E, düşüş tarafı ise elektrik ve elektronik ürünlerden geldiğini görüyoruz. E, parasal göstergelere baktığımız zaman Merkez Bankası'nın rezervlerinin yirmi dokuz Eylül haftasında üç nokta üç milyar dolar gerilediğini görüyoruz ki bunun bir nokta bir milyar doları altın rezervlerinden kaynaklı, iki nokta ikisi de F X rezervlerden az-, azalmasından kaynaklı. Altın tarafında bir miktar daha altın fiyatlarının düşmesi olarak ni-, nitelendirebiliriz ama F X rezervlerdeki düşüş açıkçası daha kritik gibi gözüküyor. Net rezervlere baktığımız zaman on beş nokta dokuz milyar dolardan on iki nokta iki milyar dolara ge-, geriledi ama net net swaplar dahil baktığımız zaman burada Merkez Bankası'nın açık pozisyonu altmış üç nokta üç milyar dolardan altmış dört nokta yedi milyar dolara artmış durumda. Yabancıların yaptığı işlemlere baktığım zaman yirmi dokuz Eylül haftasında, e, hissenin tarafında doksan sekiz milyon dolarlık bir satış söz konusu. Tahvil tarafında ise kırk dokuz milyon dolarlık bir alış söz konusu. E, bu haftanın verilerine baktığım zaman veri açısından çok yoğun olacak. Öncelikle salı günü istihdam, istihdam datalarını göreceğiz, işsizlik oranını göreceğiz. Aynı gün yine sanayi büyümesini karşılayacağız. E, muhtemelen burada henüz bir konsensüs oluşmadı ama yüzde beşler civarında bir artış beklemekteyiz. E, bununla beraber bir sonraki gün ödemeler dengesi ve perakende satış datası gelecek. E, perakende satış özellikle önemli bu tarafta çünkü Haziran ayında çok kuvvetli bir tüketim görmüştük. Ağustos ayı bir miktar ivme kesmiş olabilir diye tahmin etmekteyiz bunu ithalat datasından ama, e, gelince veri gelince açıkçası birazcık daha, e, ikna, ikna olmuş olacağız açıkçası. E, ödemeler dengesi tarafında da yüz elli milyon dolarlık bir açık bekliyoruz. Piyasa tahmini ise altı yüz yirmi beş milyon dolarlık bir açık. E, yaz aylarında olmamıza rağmen bu gelen açık açıkçası bir miktar moral bozucu. Türkiye'nin bu dönemlerde bir miktar daha cari fazla verip kış için bir, bir rezerv biriktirmesi gerekirdi ama maalesef bu sene bunu çok başaramadık gibi gözüküyor.
Yurt dışı tarafına baktığımız zaman açıkçası A B D tarafında sadece tarım dışı istihdam geldi. Önemli bir veriydi ve çok da kuvvetli geldi. üç yüz otuz altı binle ki beklenti yüz yetmiş bindi ve bununla beraber geçmiş iki ayın datasının da yukarı yönlü revize edildiğini görüyoruz ki sırasıyla yetmiş dokuz bin ve kırk binlik artışla. Ee, ve bu da tabii ki geçmiş altı ayın ortalamasını da oldukça yukarıya çekmiş durumda. Açıkçası biz istihdamın A B D tarafında bir miktar ivme kaybettiğini ve bunun da enflasyona ciddi bir şekilde aşağı yönlü aşağı çek, aşağı yönlü çekeceğini düşünüyorduk. Fakat bu istihdam, kuvvetli istihdam bir miktar bizim Fed'e dair beklentilerimizi değiştirebilir diye düşünüyoruz. Tabii ki tek bir ay datasından bunu söylemek çok zor ama bir sonraki ay data da böyle, bir sonraki aydaki datada da böyle bir güçlü seyir görürsek bir miktar beklentilerimizi artırmak durumunda kalacağız gibi gözüküyor. Burada saatlik kazançlarda yıllık bazda yüzde dört nokta üçten dört nokta ikiye bir gerileme söz konusu. Ama dediğim gibi istihdamın çok güçlü olması muhtemelen bu saatlik kazançların da gerilemesini yavaşlatabilir. Ee, bu haftanın verisine baktığımız zaman A B D enflasyonu gelecek. Enerji fiyatlarında artış biliyorsunuz, e, Brent petrol ve W T I'nin yukarı gitmesi enerji tarafından muhtemelen yüksek bir enflasyon geleceğin habercisi. Ama burada iyi olan e, taraf çekirdek enflasyonun yüzde dört nokta üçten dört nokta bire gerilemesi bekleniyor. Yani kaliteli bir enflasyon datası göreceğiz muhtemelen. Bunun da küresel piyasalar için olumlu sirayet etmesi söz konusu olabilir. Genel olarak haftanın gündemi bu şekildeydi. Buraya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi haftalar dilerim.